Merhabalar arkadaşlar. Dünyanın en güzel kurabiyesi olduğunu düşündüğüm kavala kurabiyesi tarifiyle karşınızdayım. Mutlaka sizler de deneyiniz. Yaklaşık 7-8 sene önce büyük bir siteye bunun tarifini yapıp göndermiştim. O zamanlar bu kadar yaygın değildi. Bazı kişiler bu nasıl kurabiye, unu kavruluyormuş gibi değişik sorular sormuşlardı. Şu ana kadar kavala kurabiyesi yapmadıysanız bu tarifimi mutlaka deneyin, sizler de çok seveceksiniz. Öncelikle bademini kavurarak işe başlayalım. 1 su bardağı kadar iri kıyılmış bademi tavada yağsız bir şekilde kavuruyoruz. Bademleri kavururken devamlı karıştırmayı ihmal etmeyelim, yoksa yanabilir. Bademleri kavurup bir kenara alacağız. Soğumaya bırakacağız. Aynı tavaya 2 su bardağı un döküp şimdi unu kavuruyoruz. Yine devamlı karıştırmayı ihmal etmeyelim. Unun rengi dönene kadar karıştıra karıştıra kavuralım. Gördüğünüz gibi sarardı. Unun rengi dönünce soğuması için bir kenara ayıralım. Ben çabuk soğusun diye bir tabağa ayırdım. Şimdi bir kabın içerisine 200 gram tereyağı, 1 yumurta akı, 6 yemek kaşığı pudra şekeri alıyoruz. Ve biraz karıştıralım. Daha sonra içerisine kavurduğumuz unu ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kadar kabartma tozu. Aslında bunda vanilya da gerekliydi ama ben katmayı unutmuşum. Siz katabilirsiniz. Bir pakette vanilya katabilirsiniz. Yoğurduktan sonra içerisine kavurduğumuz 1 su bardağı bademi de ilave edip yoğurmaya devam edelim. Arkadaşlar, yaptığınız kurabiye hamuru katı olursa biraz sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Cıvık olursa da biraz un ekleyip tekrar yoğurursanız kıvamı elde edebilirsiniz. Bazen kurabiyeleri açmak zor olabiliyor. O yüzden fırın kağıdının arasına böyle koyup açmak daha da kolay oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Yaklaşık yarım santimden biraz kalın olacak şekilde açalım. Daha sonra bardakla keselim. Gördüğünüz gibi tekrar bardakla ay şeklinde kesiyorum.
Böyle bir aparatla alırsanız daha kolay olur. Bu kurabiye gerçekten harika bir kurabiye oluyor. Hepinizin denemesini mutlaka öneriyorum. Bir de Instagram sayfamda 100'den fazla şu ana kadar sade kurabiye tarifi paylaştım. Oradan da değişik kurabiye tariflerime bakabilirsiniz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hamurumuz bitene kadar böyle bardakla kesip şekil verdiğimiz kurabiye hamurlarını kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Böyle tekrar birleştirip yine açabiliriz. Bitene kadar yapıyoruz. Bu da fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirelim. Fırından çıkmış halinde görüyorsunuz, şahane kurabiyeler oldu. Bu kurabiyeleri kapalı bir kutunun içerisinde en az 1-2 ay saklayabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyorlar buzluğa koyalım mı diye. Arkadaşlar kurabiyeler buzluğa koyulmaz. Hiç gerek yok. Kapalı kutunun içerisinde aylarca durabilir. Ben de kutuya koyduğum kurabiyeleri şimdi servis yapıyorum. Misafirlerim geldiğinde onlara ikram etmiştim. Pudra şekerini servis edeceğiniz zaman serpiniz. Yoksa beklerken pudra şekeri nem yapabilir. Gördüğünüz gibi harika kurabiyeler oldu. Bu kurabiyeleri yapıp kutuda saklayın, misafirlerinize, kendinize çayın kahvenin yanında harika güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. En son tekrar içinin nasıl göründüğünü kopararak sizlere paylaşayım. Kıyır kıyır nefis bir kurabiye. Bu kurabiyenin üzerine başka kurabiye tanımıyorum. Bir numaralı kurabiye. Tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.